Evet. Kral ve Boncuk Bey'i, pardon Kral ve Boncuk Hanım'ı beraber ilk defa aylar sonra pazara götürüyorum ikisini. Bakalım pazarımız nasıl olacak? Pazar günümüz nasıl olacak? Göreceğiz.
Yok, ben ayrıyım.
Ol.
Benim haş, benim haçlığım az.
Ben ayrılacağım orada.
Yetişmeyene katacaklar.
Olmaz. Sen nasıl ayrısın? Olmaz abi. Şimdi bu hanımefendiyle beraber gidiyorsun.
Yok, ben ben onunla ben onunla gitmem.
Onun bütün her şeyi sana ait. Şöyle biraz gelir misin bu tarafa?
Onunla gidersem alamam ben.
Ne alamayacak? Ne alacaksın sen?
Allah nereye gidersen git, ben zaten gezmen onunla.
Kışlı kalacağım ben.
He?
Kışlı kalacağım.
Babam.
Kalsın.
Bak bu senin zevcen, zevcen. Zevce ne demek biliyor musun?
Yok, hayır, ben sevgi mevgi tanımam.
Hayat.
Bunu durağa koy şeye, arabaya, garaja. Sen bizimle geleceksin.
Kız ben gelmeyeceğim kız.
Gelmeyecek mi?
Hayır. Zevce ne demek zevce? Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi biz şimdilik bir pazar yoluna doğru gidiyoruz. Bakalım buradaki aşıklar. Şimdi birini bir yere bırakacağız, birini bir yere bırakacağız. İkisi de aynı yere uymuyorlar. Orası kapalı mı? Kapalı gibi duruyor. Kapalıysa yandık. Kapalı değil gibi duruyor. Hı. Buraya da böyle arabalar çekiyorlar. Sonra biz geçemiyoruz. Abi ne yapacağız?
Köprünün altı çalışmıyor diyorlar.
Aa evet. E nasıl yapacağız onu?
Sen yukarıdan git. Ben şuradan dön.
Ne olmuş?
Bizi her zaman biniyorsun orada bırak.
Ne olmuş?
Orada şimdi al, alıp kendi oradan al.
Köprünün altı çalışmıyor köprünün.
Niye?
Kapatmışlar orayı.
Köprü mü yıkılıyor, ne yapıyor?
Orada bırakırdım sizi. Niye buraya dolaştırdın şimdi bana?
Nasıl oluyor?
Orada şeyde köprünün altında bırakırdım sizi.
E, ne yaparsın? Akşam öyle dedi değil.
Tam oraya giriş yok da.
Ne öyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kral şimdi hanımı yalnız mı bırakacaksın sen? He?
Yalnız mı bırakacaksın hanımı?
Yalnız geçsin.
Ya.
Kadıköy vapuru gibi açılsın.
Nasıl yani?
yetmiş altı tane adama sürtünür.
Sürtünü.
Ya.
Kız bu ne diyor kız? Bu nasıl sürtünme bu? He? Baba sen ne diyorsun baba? yetmiş altı tane adama sürtünü diyor ya. Ya Rabbi, ya Resulallah. Allah'ım sen aklımıza mukayyet ol ya Rabbi. Sen dostumuzu düşmanımızı koru ya Rabbi. Oraya da giremeyeceğiz. Oradan dolaşacağız, öyle yapacağız.
Oradan orayı kapatmışlar.
Ora kapalı. Sen yaralı, ben yaralı.
Balık burumu ayağı o da kapanmış.
Burası gitti. Baksana burada yıktılar.
Lokanta da gitmiş.
Lokanta da gitti. Her yer yıkılıyor. Pendik yıkılıyor babaş. Nasıl elveda demişim
Bak kapıları, bacaları hep parçalıyorlar işte.
benim gibi sevenlere.
Tarihi eser evle kalmayacak. Hep bitecek.
İnsanları böyle işte.
Bir kalp size mudara ettim.
Ne soğuk Allah.
Kız çok soğuk kız. Kaloriferi açayım mı?
Yok canım, şimdi inince terlerim.
Ha, kadınsınız ya. Her zaman sizin önceliğiniz var değil mi? He, kadınsınız siz.
Kapıları, bacaları binaları yıkıyor.
Tabii. Kadın olduğunuz için sizin hep önceliğiniz var.
Ne oluyor, ne oluyor, bağırıyor.
Ha, giriyor yola. Vursam ben suçluyum.
Kalsın.
Ya. Kasım'da yapraklar dökülüyor Boncuk Hanım. Her Kasım kız bugün pazar yok mu kız? Bu hiç pazarda var gibi gözükmüyor ha.
Daha ne?
Baksana kimse yok.
Hmm, gidiyor.
Hani buralar do tıklım tıklım dolu oluyordu.
Daha az bana öyle etmiyor.
Geç abam geç. Ha şuraya çekseydik bak. Kralı sıkılım öttürüyor yine. Erkek ya.
Seni çılgın, hadi oradan. Seni sevdiğimi de nereden çıkardın? Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Bir gün şu talihimin, şu kaderimin canına okuyacağım. Canına okuyacağım. Aldanma çocuksu masum gözüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma gör çocuk gibi sever gönlüme,
Yine buraya geliriz biz tamam.
seni seviyorum diyecek bir gün. Var mı ki burada yer?
Göre göre giriyor. Yok.
yirmi lira verin, bende para yok. Bakayım şurada var mı? Babacığımın babasının adını eymiş. Day! Ah kralım be. Vallahi dünya dünya.
Kestane al, kestane al.
Bak ne diyor. Kestane alacak mı?
Ha?
Kestane.
Kestane mi?
Ha.
Yok.
Niye abi?
Almam ben.
Buyur babacığım. Nerede vardır abi boşluk?
O şey şu an yok. İki dakika dur. Çıksın oraya göndeririz. İki dakika bekle.
Buradan mı bekleyeyim?
Ya bekle burada o gelsin. Evet oraya gitsin.
Niye belediye mi alıyor bu parayı?
Tabii belediye alıyor.
Ya ne belediyesi ya?
Hayır, karşıda boşluk var ama.
Lan var ya burada boşluk.
Cebellezi yapar ya. Yapamaz mı? He?
He?
Yapamaz mı?
Yapar. Evet. Bugünlük bu kadar yeter hadi. Hadi gençler, hadi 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 hadi.
Allah razı olsun. Para çıkışmadığı yerde siz.
Ben